Amerika Birleşik Devletleri'nin E dört B kıyamet uçağı Washington'a uçtu. İran'ın dini lideri Ayetullah Hamenei'nin Trump'ın koşulsuz teslim ol çağrılarını reddetmesi sonrası Amerika'nın stratejik öneme sahip kıyamet uçaklarından E dört B Nightwatch, Donald Trump'ın İran'a yönelik olası saldırı kararını değerlendirdiği sırada Washington'a beklenmedik bir uçuş gerçekleştirdi. Flight Radar yirmi dört verilerine göre E dört B uçağı on sekiz civarında Louisiana Bossier City'den havalandı. Kıyı şeridini takip eden dolambaçlı bir rotayla Virginia ve Kuzey Carolina üzerinden Maryland'de bulunan Joint Base Andrews'a saat yirmi ikide indi. Uçuşun çağrı kodu ise alışılmış Order altı yerine Order sıfır bir olarak kaydedildi. Bu durum uçuş takibinde dikkat çekti. A B D'de uçan Pentagon olarak bilinen E dört B Nightwatch, elektromanyetik darbeler, nükleer patlamalar ve siber saldırılara karşı dayanıklılığıyla dünyanın her köşesiyle kesintisiz iletişim kurabilme yeteneğine sahip olmasıyla öne çıkıyor. Amerika'nın en kritik komuta ve kontrol uçaklarından olan E dört B Nightwatch, nükleer savaş veya büyük kriz anlarında Başkan, Savunma Bakanı ve diğer üst düzey yetkililerin güvenliğini sağlamak için kullanılıyor ve A B D Hava Kuvvetleri mevcut E dört B filosunu yenilemek için geçtiğimiz yıl Sierra Nevada Corporation'la on üç milyar dolarlık bir sözleşme imzaladı. yüz on iki kişilik mürettebat kapasitesi, otuz beş saatten fazla havada kalabilme süresi ve güçlü savunma sistemleriyle komuta merkezi işlevi gören uçağın İran'la İsrail arasındaki artan gerilim ortamında Washington'a ani uçuşu, Başkan Trump'ın İran'a yönelik olası askeri adımlarını değerlendirirken alınan yüksek güvenlik önlemleri olarak yorumlandı. Trump'ın İsrail'e İran'a karşı yapacağı işbirliği ise gündemdeki yerini koruyor.